Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Hunger Games videosuyla beraberiz. Ben Emre, yanımda Doğukan'la e, Talha var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk lan.
Hiçbir şey alamadım.
Beni takip edin. Hangar nerede?
Geliyorum kanka, ben senin arkanda.
Emre giyin.
Kanka nereye gittin?
Çabuk ben. Aga ben gel şuraya tam. İki tane ev var ya. Gel gel.
He.
İçeri mavi evin oraya bak.
Gel.
Arkanızda.
Doğukan arkandayız.
Tamam gelin. Hangar neredeydi ya?
Beyler bu evin içine gireyim.
Bak şu binaya giriyoruz.
Aha.
Şu binaya giriyoruz.
Tamam girelim.
Hangar öbür tarafta kaldı oğlum.
Tamam hangarı boş ver tamam. Boş ver hangarı. Gelin şuraya.
Şurada şuradaki chest'i al, almışlar.
Oha adam var, adam var.
Vurmayın.
Full iron.
Beni hor görüyor.
Abi adam bana doluyor. Adam bana doluyor.
Kaç kaç.
Kaç kaç.
Yardım et.
Nereye kaç?
Aşağı atla. Doğayım. Adam da atladı. Kaç koş koş. Adam belki
Tamam kaç.
Beyler.
sarılmış yapmaya çalışır belki.
Beyler sakin olun, sakin sakin. Ölmezsiniz, merak etmeyin ya.
Yardımın kılıcı yok.
Ölmez miyiz? Adam... Biri bana dalıyor.
Oğlum adam.
Kafa göz dalıyor. Ben de ona kal- elli beş. Ben elli beşlere dalmam.
Tamam ben kendime bayağı bir zırh buldum.
Beyler e, ben de buldum da giymeyeceğim adamlar.
Ben anca yemek buldum. Demir buldum.
Gel sen benim arkama gel. Bak zaten dimdik koştuk ya. Tren tren trenlerin oraya gel sen.
Trenlerin oraya mı gideyim ben de?
Oo, taş kılıcı. Set güzel bir set, demir set çıktı.
Bende de var.
Hacı bir dakika, bende on tane ok, bir dakika beş tane mi? beş tane ok var.
Oo. Golden Apple'ım. Size bayağı bir zırhım var. Gelin çabuk. Okum yayım var.
Bana bir pantolon bir kafa
Beyler ben tren yolunun oraya gel.
Gel gel.
A Aha Doğukan. Yukarı ar yukarı.
Ben tepe tepedeyim bak.
Gördüm seni, gördüm gördüm.
Gel.
Ha, gördüm ben. Doğukan'ı gördüm. Emre.
Gel.
Tamam gelin çabuk zırh atacağım. Yemek verin. Diamond'ım var.
Oho, yemek yemek al. İstediğin kadar yemek.
Yemek yok ki bende.
Tamam. Alın şunları, alın şunları.
Kendime de bir tane ayırdım.
Gel.
Hacı bana göğüslük göğüslük gelmedi bana.
Alın alın alın. Bende diamond var.
Hepsini ben aldım.
Ok, ok da var.
Tamam, benim şapka var mı?
Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Çabuk ileri.
Keserim. Keseriz.
Kesin şunları. Bak.
Ver ver kılıcı bana versene, kılıcı bana ver çabuk.
Ya sen kılıcı bize ver bak.
Bana ver bak, ben, ben çok iyi kullanırım kılıcı.
Yok ya, benim çapraz hareketim var. Oğlum sen, sen beni hiç Hunger Games'te görmediğinden bilmiyorsun benim nasıl Hunger Games oynadığımı.
Blok etme yapacağım.
Vallahi sen beni hiç bilmiyorsun. Okla bak adamlara öyle bir saldırırım ki. beş tane okum var.
Ben şey bir elde altı kişiyi okla öldürüyorum.
Ok, ok burada ok.
Bunlar team mi lan?
Dur ben okluyorum.
Bak gitme oraya.
Gitme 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 bak adamlar atacak seni oradan.
Farkındayım.
Bir dakika beyler, e, ben arkadan kılıç çıkartayım geliyorum.
Tamam çıkarsın.
Veya oyalayın siz onu.
İki kere vurdum.
Tamam. Ben şuradan e, alayım.
Ben kılıç çıkarttım.
Birini yedim.
Abi ay helalsin lan.
İkisini de yedim.
Aferin lan sana. Gel çabuk bana kılıç mılıç ver.
Bir dakika bir dakika.
Gel.
Tamam e, şey, ama kılıç yok. Yay var.
Tamam ya iman at bir şeyler. Vuracak bir şey at yeter. Ne yapayım ben onu? At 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 at.
Beyler e, bana bir tane kılıç falan lazım ya.
E, şey benim e, iki tane demirim var.
O ok da var. Ok da var. O iki tane iron'ım.
İki tane demirim var.
Tamam. Bana attın sağ ol.
Beyler gördüm ben sizi, e, geldim yanınıza ama.
Arka, a, arka, altında kim varsa onu atın yani. Siz paylaşın. Bot, bakayım. Üç, e, üç tane bot var beyler.
on tane okum var.
Bir yere yüzmeye gidersek.
Emre gel sana az ok vereyim.
Beyler gelin size bot vereceğim. Beyler gelin hepinize bir tane bot vereceğim. Al sen de bot.
Tamam ver ver.
Ya dur. Ama botuna benim şeyim vardı, rotam vardı.
Yüzmeye kalkarsak adam oğlum almadınız.
Gelin şu köprünün altında
Biriniz almadık. Aman salla.
Aha.
O taş kılıç, tamam buldum ben taş kılıcımı.
Aga ben kılıç bulamadım.
Vallahi kanka sen yedin naneyi.
Seni hor gördüler.
Çubuk buldum. Kılıç buldum.
Beyler laga girdim ya.
Şimdi ben demir kılıç yapayım.
Gençler.
Beyler laga giriyorum, F P S'im düşüp
Gelin. Suyun kimin?
Oğlum sesim kısık.
düşüp duruyor.
Adam var. Alperen D diye bir tane adam var.
Beyler benim neden
Bir
E, taş kılıçlı.
e, sesim şey gelip gelip duruyor, e, laga giriyor hemen F P S'im düşüyor.
dakika durun.
Adamın zırhı güçsüz. Adam var. Adamın zırhı güçsüz. Kılı, taş kılıcı var. Çakmağım var benim. Yakarım onu.
Beyler benim e, neden F P S düşüp düşüp duruyor biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
E, video çekiyor.
Bekle kanka, ben bir bekleyin beni.
Tamam gel kanka.
Ben Alperen'i kovalıyorum valla.
Alperen'i tuzağa düşüreceğim. G G. Ver kanka item.
Beyler e, al şunu. Al şunu.
Bana da verin ha. Ben kayboldum.
Taş, taş kılıcının, taş kılıcı ihtiyacı olan.
Aga iki tane adam geliyor.
Taş kılıcı ihtiyacı olan. Doğukan senin taş kılıcın var mı?
Ha, bu siz misiniz?
Demir.
Demir var oğlum bende. <laughs> O, o Diamond olan var mı?
Tamam o zaman atıyorum bunu. Ya da ben kendiminkiyle birleştireyim.
Diamond? Bana zırh atın biraz güzel.
Beyler dur bir dakika, kafalık mı kafalık mı?
Kafalık mafalık atın.
Ee, kafalık yok ya. Gelin beyler gidelim şuraya ya.
Gelin gezen.
Ha, ben çubuk atıyorum öyle yere ya.
Gelin bir dakika.
Vallahi.
Hacı video biraz laglı olacak ya.
Şurada benim bir chest'im olacaktı.
Laga girip girip duruyor video.
Envanter düzenleme. Arkada adam var.
Yani nerede?
Demir seti, demir kılıçlı. Oho geliyor. Geliyor diyor. Aa, beyler üçümüz alırsak anca alırız. Dalın. Oha. Ee, oku olan.
Ben de. Oo G G.
Tam demiri var.
Ha, ha sen.
E, elması var.
Oh.
Oku, oklarını bana verebilir misiniz?
Aga bana zırh atın bak. Hiç zırhım yok.
Oy oy.
Bana bir
Oy kes.
Hep hep kendiniz hep kendinizi düşünün ha siz.
çapka atsanız yeter. Bana bir demir çapka atsanız yeter. Bana ya.
Bana kafalı ver, kafalı bana ver.
Beyler e,
Tamam al.
Kafalı diamond olan var mı?
Diamond'ım iki tane var.
Oğlum, e, benim diamond kılıç yapın.
Bir dakika beyler.
Ben taş kılıç kaldım.
Al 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 al. Doğukan al.
Tamam ver.
Al işte ya.
Kanka e, stick var mı? Stick'iniz var mı?
Adam en çok ben kim?
Al şu demir kılıcı.
Ya bana kanka bana kafalık at.
Demir kılıcı al. Demir kılıcı atar mısın? Demir kılıcı diyorum. E, şey stick'i atar mısın? Talha.
Stik al.
O da sana demir kılıcı atacak.
Attım sana demir kılıcı. Ben diamond kılıç yapmaya gidiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ben demir kılıçla e, e, elmas kılıcı bile alırım.
Ben taş kılıçla iki kişi alıyoruz la.
Aynen biz taş kılıçlı iki kişi üç kişi falan alıyoruz.
Yaşayan beş, bela iki kişi kaldı düşman olarak.
Şimdi genç
Beyler yemeğim mi?
yemeği olan var mı?
Hiç gitme. Birimiz öldü mü gitmeyeceğiz ikimiz. İki adam öldü lazım.
Öldürmüyoruz bak.
La bütün gereksizleri ben aldım lan.
Ayakkabı var mı kanka? Yakın şunları, yakın. Yak şunları.
Ben yakarım. Lan rayın üstünde ya. Abi adam var.
Adam var mı? Yo ben göremedim.
Güçsüz. Yerinde. E işte oğlum alır, alırsak gitmeyecek kalabiliyoruz.
Aha, o adam adam nasıl vuruyorsa artık. Adam vuruyor bana.
Elmas, elmas kılıç, elmas kılıç.
Beyler adama dalın ya. Helal lan.
Oho, benim kılıcım oldu.
Oğlum bana zırh atın biraz ha. Döveceğim bak.
Aynen zırh atın beyler şeye.
Oğlum otuz sekiz okum oldu.
Kızdırmayın adamı.
İki tane golden apple'ım oldu. Kazanan artık garanti olabilir. Çubuğum da var.
Adam var, adam var. Gelin şuraya, gelin şuraya.
Adam var beyler.
Ben alırım. Bana e, şapka lazım abi.
Hay anasını satayım. Beyler e...
Doğukan.
Aha adam geldi. Aha cici <laughs> yanıma düştü lan adam.
Tamam. Zırh atın bana. Gençler bana şimdi
Doğukan sen kesin öleceksin. Kesin senin zırhla e, kılıç kötü.
görürüz.
Vallahi ben alabilirim.
Ee, şey benim e, golden apple falan var.
Aga bana zırh atın.
O bayağı okum var yani.
Bende de golden
Dur kanka,
Benim golden apple'ım var.
apple var.
pantolonun var mı senin kanka? Demir pantolonunuz var mı?
Bende var ama chest plate yok.
Benim yok.
Demir chest plate yok.
Demir chestplate yok vallahi bende.
Benim şapkam yok ya. Şapka abi beş tane dört tane demire ihtiyacım var.
Gelin. Benle gelin. Benle benle.
Ölüm oyunun başlamasına otuz saniye.
Çabuk.
Beyler otuz saniye bitmeyecek oluyor.
Evet. Üçümüzüz zaten. Vallahi siz kapışacaksınız.
Ben niye bu oyunda böyle bir şey oluyor?
İlk sizi ilkten ikiniz kapışacaksınız. Bana ne?
Tamam tamam, biz ikimiz kapışırız.
Ne? Yok ya.
Hayır lan benim şey kılıcım falan kötü.
Doğru. İsteyen kendisine is- ama e, biri öldükten sonra on saniye bekleme süresi var. Tamam mı?
Tamam. Tamam. on saniye bak. Başladı. Bir yemek.
Tamam yirmi oldu.
Hayır lan on saniye. Başlayın siz. Ben değil lan, ben değil. Herobrine'la kapışıyorsunuz siz.
Ay pardon.
<gasps> Bana geçirdi.
Lan elmas kılıcım düştü.
Tamam.
Lan yarım kalp. Hadi.
Bana şimdi zırhları alayım ben, o zırhları.
Dur kanka. Al kanka, al zırhları.
Okları da alayım.
Al elmas kılıç attım yere.
Hadi ya.
Şimdi
Kanka.
e, biz bununla bir oklaşırız.
Dur bir dakika, demir attım kanka yere. E...
Emre alır.
Ha ha hadi bir.
La Golden Apple'ımı yemeseydin. Beyler o on beş saniye dolu, haberiniz olsun.
Bir dakika ama dur bir
Bir dakika.
on beş saniye.
dakika. Yani bir...
Çabuk çabuk.
İsteyen de olabilir. on beş saniyede öldü çünkü.
Dur bir dakika. Bir dakika canım fullensin bari kanka.
Hadi ya. Hadi.
Oğlum ben de niye bu kadar lag ya?
Server lag'a girip girip duruyor. Çok kötü.
Ok, okla vuramıyorsunuz.
Hadi başlıyor.
Ok yüzünden.
Dur bir dakika, kumun oraya geç, başlayacağız tamam mı? Kumun oraya geç.
Emre alır. Emre kesin alır.
Bak. üç iki bir başla.
Oğlum ben orada elmas kılıcı yere atmayacaktım ya. Emre dal sen bence. Okla hiç uğraşma. Doğukan hata geçti. Emre de hata geçti. Birbirine saldırıyorlar. Doğukan'ın büyük derece, Emre de büyük derecede hasar aldı ve Emre kazandı.
Yeah, G G. Arkadaşlar bir bölümün bir bölümün sonuna daha geldik. Ee, ve videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Herkese bay bay.